27-30 Nisan arasında yapılan milli takım seçmesinde 505 sporcu milli takım seçmesine katılıyor. Burada yıldız yaş grupları, genç yaş grupları ve açık yaş gruplarının seçmelerini yapıyoruz. Ayrıca olimpiyat seçmelerinin 1 Mart itibariyle başlangıç tarihi. Burada olimpiyat seçmeleri için de A baraj geçme şansımızı deniyoruz. Gençler kategorisinde Avrupa Gençler, Dünya Gençler barajları, EOF ve Komen yarışları için de yıldızlarımız burada mücadele ediyorlar. İnşallah başarılı sonuçlar almak için ellerinden gelen gayreti gösterecekler. Sizin de söylediğiniz gibi son 5-6 senedir Türk yüzmesi her dönem kendini ileriye ve yukarıya doğru yönlendiren bir branş haline geldi. Matematiksel olarak da her dönem aldığımız madalyaları ve başarılarımızı yukarı doğru taşıyoruz. Bunu da gelenek haline getirmiş durumdayız. Katıldığımız üst düzey turnuvalarda yarı final, final ve madalyalar alarak yurdumuza dönüyoruz. Bu da bizim gelişim sürecimizin ne kadar doğru yönde ilerlediğini ve basamak basamak yol aldığımızı ispatı olmuş oluyor.